Bu hakemler böyle devam ederse, yenilemiş olayım, Ocak ayında seçime götürür bu federasyonu. Kötü futbolcu değil Szymanski. İrfan Can yetenekli oyuncu. Yani niye kaybetsin ki Fenerbahçe İrfan Can Kahveci'yi? Geçen sezondan daha kaliteli bir kadro bana göre. Ama elindeki kadrodan bireysel anlamda verim daha düşük bir seviyede alınıyor. Temel sıkıntı burada yatıyor yani. Oyuncuları çok ciddi anlamda suçlayan bir açıklama. Yani sen resmen biraz hani rahat oynadılar diyorsun. E sen ne yaptın ondan sonra? İstanbul'da şansı tutuyor Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe Özel'in yeni bölümünden herkese merhaba. Yusuf Kenan Çalık'la birlikte Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. Abi sonunda milli takım arasını bitiriyoruz ve Süper Lig'e, futbola geri dönüyoruz. Gündemde yoğun ama önce nasılsın diye başlayayım.
Çok şükür bitti şu milli ara ya. Ya arkadaş bu kadar maç olmaz ya, yok. Ben sevmiyorum milli takım maçlarında. Yani bizim milli takım okey de.
Sıkıcı oluyor. Turnuva harici.
Bakıyorum abi ne bileyim Letonya Macaristan maçını falan izliyor insanlar. Manyak mısınız oğlum siz? <laughs> Gidin. Yaşamınız mı yok, hayatınız mı yok?
Fenerbahçe'de gündem biraz e, yoğun abi. Şöyle yoğun. Ali Koç'la Mourinho toplantısı gerçekleşti geçtiğimiz günlerde. O toplantıyla alakalı detayları biz senden önce dinleyelim.
Oyundan memnun olmadığı kesin iki tarafında. Bence Jose Mourinho da bu konuda herhalde özel eleştiri yapıyordur. Ancak onların toplantısından önce bunları söyleyen birisi vardı. Ben bu programda <laughs> söyledim abi. Tadic'in e, Tadic'in sola geçeceğini, İrfan Can'ın sağa geçeceğini, Maximin'in e, uzun vadede yedek joker olarak kullanılacağını, hani rakibi olduğu zaman ikinci devrede.
Fenerbahçe taraftarı da söyledi.
Oosterwolde'nin sol stoper performansının sol bek performansına göre daha iyi olduğunu. E benzer şeyler konuşulmuş. Demek ki programı izliyorlar. Acaba programdan mı esinlendi? Jose Mourinho acaba altyazı falan yaptırıyor mu programı Portekizce?
Gerek yok abi. Sen, senden istesin Portekizce konuşma. Sen konuş.
Doğru, hemen söyleriz. Ee, şaka bir yana e, şu an kaybedilmiş bir şey olmaması olmamasına rağmen oyunla ilgili ufak tefek kafalarda soru işaretleri var. O soru işaretlerinin de giderilmesi lazım. Bence zaman zaman teknik direktör kim olursa olsun başkanın biraz başkanlığını hissettirmesinde fayda var. Ben öyle görüyorum yani. Aziz Silin meselesi öyle o kadar da kötü bir iş değildi. Onu söyleyeyim.
Bu toplantıda herhalde o tarz bir toplantıydı. Ali Koç'un kendi varlığını hissettirme.
Daha, daha dostane muhtemelen de yani böyle azar mazar olduğunu düşünmüyorum ama fikirlerin paylaşılması iyidir. Olması gereken şey.
Futbol dışında şöyle bir konu da var. T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'na bir soru geliyor. İlk sekiz haftada adil bir yönetim olduğunu düşünüyor musunuz hakemler tarafından?
Hacıosmanoğlu'nun en büyük vaatlerinden birisiydi hakem performansları. Şöyle cevap vermiş: değerlendirmiyorum, sürekli kulüp başkanlarıyla iletişim halindeyim. Ben maç değil hakem izliyorum. Bizimle iletişim kurmak isteyen herkese kapımız açık. Amacımız hataları sıfıra indirmek. Bir anda siyahı beyaz yapamazsınız. Sen nasıl yorumlarsın hakem performansını Süper Lig'de şu ana kadar?
Başkanla aynı fikirdeyiz. Ama ben başkan değilim. Yani aramızdaki temel fark bu. Ee, bu hakemler böyle devam ederse yenilemiş olayım. Ocak ayında seçime götürür bu federasyonu. Ne oldu mesela? Hakem atamalarına bak. Başkanın açıklamalarından sonraki hakem atamalarına bak. Hakem atamalarında böyle aa her şey değişmiş baksana gerçekten mesaj veriliyor denilen bir şey var mı? Tam tersi. Bence Sayın Başkan'a bir mesaj verilmiş hakem atamalarında.
M H K mi T F F'ye ultimatum veriyor?
Ben, ben, ben öyle gördüm en azından. Yani enteresan atamalar olmuş. Ama ben değişeceğini düşünmüyorum yani. Ben çok o, o yapıyı, o hakem meselesini çözmek mümkün değil bence. Hakem meselesini ancak şöyle çözebilirsin. Herkesi kovarsın. Sadece yabancı ile, burasıyla hiç alakası olmayan kişilerle çalışırsın. Ancak böyle çözebilirsin. Bak gözlemci, temsilci, herkesi kovarsın. Hepsine teşekkür ederiz E, hizmetleriniz için dersin. Sonrasında yabancı getirirsin. Yabancı böyle hiç kimsenin tanımadığı, hiç kimsenin akrabası olmayan kişilerle çalışırsın. İşin enteresan tarafı bu konuda yabancıya karşı olan Sayın Başkan gelecek sene yabancı sınavının <laughs> kalkacağını söyledi.
Ama tabii onunla alakalı da belli kuralların getirileceği söylendi. Yabancının niteliğini en azından arttırmak istiyorlar.
Tamam, nitelikli yabancı hakem getirsinler abi. Yani niteliksiz getirmesinler, sorun değil bizim için.
<laughs> Çok. Futbola dönüyorum Fenerbahçe'de. Szymanski ve Livakovic, biri Fenerbahçe'nin bu sezon en iyi performans gösteren futbolcusu. Diğeri de en kötü değil ama en büyük hayal kırıklığı oluşturan futbolcusu. Szymanski vurdu, Livakovic yedi.
Livakovic kırmızı kart gördü. Szymanski gol attı hatta. Daha da böyle şey olabilir. Ee, olur. Yani olacak. Ee, kötü futbolcu değil Szymanski. Ben ha, evet.
Çok güzel gol attı.
Ya zaten işin tartışılması gereken nokta bence geçen sezon ilk işte dört beş aylık performansını niye sergileyemiyor Szymanski?
Niye sergileyemiyor abi?
Çünkü bence oyunla alakalı sorun var. Yani Fenerbahçe, daha önce de söyledim bunu ki e, işte Szymanski meselesinde de Jose Mourinho'nun savunduğu şey bu. E, kimsenin yapmadığı presi o yapıyor diyor. Tamam da e, o zaman sen ondan o verimi alamıyorsun. Şimdi sen Szymanski'den on gol on asist diyelim hani senelik. Çok böyle büyük bir rakam değil Fenerbahçe'nin on numarası için ama neyse on gol on asistlik bir verim alamıyorsan o oyuncunun tabela performansını eleştirirsin. Kimse Szymanski'ye kötü mücadele ediyor demiyor. Bence yani diyen varsa da tekrar izlemesi gerekir. Ancak Szymanski'nin kalitelerinden tam anlamıyla faydalanabiliyor mu Fenerbahçe? Ondan da pek emin değilim. Şimdi Serdar Ali Çelikler Zamanında skorer skorer değil meselesini ki ben de topa girdim. Serdar Ali abiyi de severim yani. Öyle bir şeyim yok. Hiçbir işin esprisi bence çok güzeldi. Ee, hala da gülüyorum o meseleye. Skorer meselesinde şimdi bu adam skor üretebiliyormuş değil mi? Gördük bunu çünkü. Bu, bu bir somut veri artık. Fenerbahçe kadrosunda geçen sezonun en çok skor üreten oyuncularından birisi ilk bölümde. Ama devamında yok. Devamında olmaması oyuncunun performansıyla alakalı değerlendirilebilir. Yani oyuncu formsuzdur vesaire falan. Ama o da gördüğümüz kadarıyla çok çalışıyor. Yani böyle bir anti profesyonel bir durum söz konusu değil. Demek ki yanlış kullanılıyor. Yani ya da kullanılış şekliyle ilgili değerlendirmek lazım. Szymanski'ye sadece Szymanski'den beklenti sadece koşmasıysa o zaman sıkıntı yok. Her maç on alır. on üzerinden on yani.
Ama çıkıp bunu söylemeleri gerek. Yani bizim Szymanski'den beklentimiz orta saha temposunu ayarlaması, rakibe baskı yapması.
Evet evet yani
O zaman sizin de beklentiniz, taraftarın beklentisi buna göre olmalı.
ona göre ayarlayacaksın. O zaman onun baskı yaptığı ve diğerlerinin e, taşımadığı yükü taşıdığı isimler mesela Tadic'ti, işte Maximin'di, Dzeko'ydu. Onlar o skoru üretecekler. Yani buradaki sorun zaten temelde onda yatıyor. Skorun gelmemesi Szymanski'nin formsuzluğu olarak değerlendiriliyor ki evet yani çok yorulup bazı pozisyonlarda iyi değerlendirilmediğini düşünüyorum. Ama hani ona göre değerlendireceksin. Ya bak Mehmet Topuz Fenerbahçe'ye geldiğinde Kayserispor'un yıldız futbolcusuydu. Her top ondan geçiyordu. Fener'e geldi. Fener'de Alex var. Ne yapacaksın? Alex koşmuyordu açıkçası. Çok böyle koşan dinamik bir oyuncu değildi. Ama Alex iş çözüyordu. Onun iş çözebilmesi için de arkada sağlam bir orta saha ihtiyacı vardı. Şimdi o sağlam orta sahayı da Mehmet Topuz gibi yani başka bir takımın yıldızından fedakarlık isteyerek daha az topa dokunacaksın. Duran top kullanmayacaksın. Daha az şut atacaksın diyerek, daha fazla koşacaksın diyerek Fenerbahçe Alex'in verimini yükseltti. Eğer sen Szymanski'den böyle bir beklentin varsa, bu rolü onu veriyorsan o zaman diğerleri de Alex kadar iş çözecekler. Kusura bakmasınlar.
O diğerlerinden bir tanesi İrfan Can Kahveci olabilir aslında. Geçen yıl olmuştu. Performansıyla göz doldurmuştu. Bu yıl tabii ki çok fazla forma şansı bulamadı. Bu da taraftarın eleştirilerinin temel sebeplerinden bir tanesi. Geri dönecek mi formasına İrfan Can? Öyle haberlerde çıktı çünkü.
Ben oynayacağını düşünüyorum. Kaldı ki milli takımda da fena oynamadı. İlk maç fena değildi. E, ikinci maç oyun olarak yani tak, çok çok güzel, nefis gol.
Çok güzel bir gol.
Bence iki golde de e, yaptıkları değerli. Orada olmayabilir de İrfan Can Kahveci. Evet. Çünkü oraya koşu yapması, tamamlaması o da bir gol isteği, gol arayışıyla alakalı. İkinci maçta biraz daha dalgalı bir performans vardı. İnişli çıkışlı milli takım açısından ama nefis gol attı.
İrfan Can yetenekli oyuncu. Yani niye kaybetsin ki Fenerbahçe İrfan Can Kahveci'yi? Faydalanabileceği bir oyuncu. Ama faydalanabileceği oyunu oynarsa faydalanabileceği bir oyuncu. Şimdi İrfan Can Kahveci'den biz seksen metre koşmasını sürekli beklersek, sürekli bir geçiş oyunu beklentisi içerisinde olursak İrfan'dan faydalanamazsın. Çok zor yani.
Bir yarıda biter İrfan Can Kahveci öyle bir oyunda. Bir devreyi de biter yani.
Yani, yani çok da gerek var mı? Yani bu kadar iyi topu rakip yarı sahada saklayabilen, değerlendirebilen bir oyuncun varken, yani farz edelim bugün Arda Güler Fenerbahçe takımında olsaydı ondan da mı aynı şeyi bekleyecektik?
Gerek yok. Real Madrid'de bekliyorlar.
Szymanski gibi. Ama Real Madrid orası. Şimdi Real Madrid'de
Biraz Mehmet Topuz örneğine benziyor sen.
işte Real Madrid'de Endrick'le Mbappe'nin arkasında, Vinicius'un arkasında oynuyorsun. Şimdi orada beklersin. Ama burada o, o yüzden oyunu Fenerbahçe'nin bence oyun, elindeki kadro geçen sezondan daha kaliteli bir kadro bana göre. Ama elindeki kadrodan bireysel anlamda verim daha düşük bir seviyede alınıyor. Temel sıkıntı burada yatıyor yani.
Süper Lig'e geri dönüyoruz. Futbola geri dönüyoruz. Fenerbahçe'nin önünde iki tane kritik maç var. Bir tanesi Samsunspor deplasmanı, diğeri Manchester United. İkisini de ayrı ayrı değerlendireceğiz. Samsun'la başlayacak olursak maça geçmeden Yüksel Yıldırım'ın açıklamaları.
Ne bir dakika. Dur. Bir saniye.
Tamam.
Dur bir dakika. Yok tamam. Yok bugün açıklama yapmamış, o yüzden ona bakıyordum da. O yüzden cevap verecektim.
Yüksel Yıldırım Fenerbahçe ile alakalı birkaç gündür açıklamalarda bulunuyor. E, Fenerbahçe daha tedirgin olacak dedi. Ben Galatasaray taraftarıyım dedi. Bence maç öncesi bu tarz açıklamaları Anadolu Kulübü Başkanı'nın veya herhangi bir tarafının yöneticisinin gerek olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Sen nasıl yorumluyorsun?
Geçen sene Konyaspor maçında <laughs> Fenerbahçe ile oynamadan önce <laughs> şehrin tüm mülki amirleri açıklama yaptı neredeyse. Yetmedi. Ünal Karaman bir Trabzonspor efsanesi ama Konya Konyalı bir e, vatandaş olarak Ünal Karaman açıklama yaptı. O, olabilir hani <laughs> başka başka maçlarda çok nadir görüyoruz ama hadi Fenerbahçe'nin büyüklüğünden diyelim. Ee, ama tamam da abartılı artık bir yerden sonra da tamam. Yani anladık. Okey, Fenerbahçe'yi yenmek istiyorsun. Çok motiveyiz. Okey. İkinci sıradayız. Fenerbahçe'nin işte önünde kalmak istiyoruz. Bunların hepsine okey. Tamam da her gün yani. Bir açıklama yapıyorsun, öbür tarafa bağlanıyorsun, ona da açıklama yapıyorsun. Tamam abi üç puan kazanacaksın sadece. Yani bak bu maçta sadece üç puanlık bir karşılaşma. Yani haftaya oynayacağın karşılaşma da üç puan. Öbür maçta üç puan. Yani Fenerbahçe'yi yenince ligde kalıyorsun diye bir garanti yok mesela.
Ya bir de Yüksel Yıldırım'ın bazı açıklamaları sıkıntı oluşturuyor her zaman. İşte Taylan'la Emre Kılınç, Okan'la alakalı açıklamaları da vardı. Akılları mı karıştı vesaire. Yani
Akıllarıyla beyinleri çelişti. Yok, beyinleriyle kalpleri çelişti değil mi? Öyle bir şeydi.
yani
Sayın Başkan'ın da şu an çelişiyor ama.
evet.
Sıkıntı orada zaten. Sıkıntı Sayın Başkan'ın da beyniyle kalbinin şu an çelişmesi bence. Kendi açıklaması. Ondan sonra da ben sormuştum hatta. Tamam. Bu çünkü oyuncuları çok ciddi anlamda suçlayan bir açıklama. Yani sen resmen biraz hani rahat oynadılar diyorsun. E sen ne yaptın ondan sonra? Şimdi eğer senin birinci takım Samsunspor'sa, çünkü öyle söylüyor Sayın Başkan. Ve geçen sezon bir maçta bazı oyuncuların kafası karışık olduğu için bir maçta istenilen performansı göstermedilerse sen o oyuncularla ilgili ne yaptın? Kadro dışı mı bıraktın? Ceza mı verdin?
Sonrasında pişman olmuştu o açıklamasından dolayı. Bir de ben Anadolu Kulübü'nden yapılan bu tarz açıklamaların kulübüne hiçbir zaman fayda sağladığını görmedim.
Yani bilmiyorum, çok hani çok takılmak istemiyorum ama nihayetinde çok gereksiz bir gerilim yarattı kendi kendine. Yani Fenerbahçe ile Samsunspor arasında bir gerilim söz konusu değildi. Çok anlamsız bir şekilde. Bak isteyebilirsin bu arada. Normalde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor senin sahana geliyor. Onlara karşı kazanmak ayrı prestijdir. Ki Samsunspor'un hani e, gidişatı da hiç fena değil. Sezon başından beri söylüyorum bunu. Tamam da bir açıklama okey. Her gün <laughs> açıklamana gerek yok. Bak şimdi mesela muhtemelen bu programı çekerken de bir açıklama yapılmıştır. Ve Samsunlu arkadaşlar bana yazıyor. Ya öyle demek istemedi. Ya tamam da demesin artık yani. Öyle demek istemediğini anlatmaya tekrar çalışmasın. Galatasaraylıysa Galatasaraylıdır. Sorun yok yani. Herkes zaten bir takım tutuyor. Ama yani sürekli bir açıklama yapmak kendini hedefe oturtmak anlamına geliyor.
Peki karşılaşmaya geçecek olursak nasıl bir mücadele bekliyorsun Samsun'da?
Abi tempolu takım Samsunspor. Artı milli arada hani iki takım da dinlenmesine vesile oldu. Ben kadro genişliği açısından bu kadar üst seviyede devam edebilirler mi ondan pek emin değilim. Yoksa beğendiğim oyuncuları var. Çoğunluk zaten altyapılarda, büyük takımlarda, Avrupa'nın büyük takımlarında oynamış. Ama olmamış. Yani o seviyeye ulaşamamış. Ya da işte düşüşte olan Ençam gibi oyuncular. İyi kadro. Ee, kolay bir karşılaşma beklemiyorum. Birçok Fenerbahçeli arkadaşım şey yazıyor. Çok kolay geçecek maç diye düşünüyorlar. Ee, yüksek tempoda oynuyor Samsunspor. Ha, iyi, iyi oynamadıkları zamanlar da oldu sezon başından beri. Ama kolay bir karşı, yani çok kolay bir karşılaşma olarak görmüyorum. Şimdi sen şey diyeceksin, bence çok kolay geçecek diyeceksin.
<laughs> Yok.
İnşallah senin dediğin olur.
Bu sefer o fikirde değilim. Bir başka mücadelede Fenerbahçe'nin Avrupa'da en çok karşılaştığı takımlardan bir tanesi Manchester United.
Sürekli yeniyoruz kardeşim biz.
<laughs> Bir alışkanlık da var abi. Manchester karşılaşmasıyla alakalı neler söylersin? Fenerbahçe en son Manchester'ı yendiğinde Kadıköy'de o takımın başında Jose Mourinho vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir, doğru söylüyorsun. Şeyde UEFA Avrupa Ligi'nde oynamışlardı değil mi?
Sovun rövaşatası.
Evet. Ya
İnanılmaz bir kadroydu bu arada. Pogba'lar, İbrahimovic'ler falan.
evet evet bayağı iyi kadroydu. İnşallah yine yeneriz. İstanbul'da şansı tutuyor Fenerbahçe'nin. Ama çok hatırlamak istemediğimiz <laughs> karşılaşmalar da var Manchester United'a karşı. Şu an pek iyi durumda olduklarını söyleyemeyeceğim ama Yani ne olursa olsun ben Twente maçının ilk yarısındaki oyunun biraz endişeli verici bir oyun olduğunu düşünüyorum. İkinci devrede dengeli oynadı. İnşallah daha iyi bir oyun sergiler Fenerbahçe. Çünkü Manchester United'a karşı yetmez dediğimde insanlar bazen şey yapıyorlar. Abi United çok kötü işte şöyle falan hiç mi izlemiyorsun falan? <laughs> İzliyorum ama bu tür kadroların çıkış karşılaşmaları bu maçlar oluyor. Bu tür kadrolar kötü gittiklerinde bu tür karşılaşmalardan e, destek alarak çıkış yapıyorlar. O yüzden kaliteli kadroyu e, küçümsemek çok doğru bir iş değil.
Bu arada geçen yıla göre kadroları daha kaliteli bence. Mesela Ugarte eklemesi evet bu maçta olmayacak ama daha iyi, işte santrofor attı.
Zirkzee.
E, Højlund'un yerine Zirkzee geldi vesaire vesaire. Daha iyi bir kadroları var ama hocaları Erik ten Hag konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar.
Katılıyorum.
Onun da herhalde çıkış, çıkış arayacağı ve işte koltuğunu sağlamlaştırmaya çalışacağı maçlardan bir tanesi olabilir dediğim gibi.
Öyle yani dediğim gibi kaliteli kadro varken o kadronun formsuz olması tabii ki sevindirici olabilir ama bunu küçümsemek çok doğru değil. Yani her an her şey olabilir karşılaşmada. Yani Manchester United'da çantada keklik diyenlere ben yani çok böyle mantıklı görmüyorum o işleri.
Fenerbahçe bu iki maçta kaç puan alır abi?
altı ya tabii.
<laughs> Sekmez değil mi?
Bitti şimdiden. İki hafta sonra inşallah doğru <laughs> söylemiş oluruz.
Cuma gün değerlendireceğiz. Çok detaylı Samsunspor ve Manchester United analizi de olur. Çünkü Fenerbahçe adına kritik bir iki maç olacak. Serüven hem Avrupa'yı hem de ligi çok fazla etkileyebilir.
Öyle. Yani Twente maçı beraberlik öp başının üstüne koy puanıydı bence. E, ligde de artık böyle bir seri devam etmek gerekiyor galibiyet.
Abi ağzına sağlık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler.